Gerçekten mi? Gerçekten satacak mısın bu evi?
Evet.
Hani bana söz vermiştin? Hani burada yaşayacaktık? Burada yaşlanacaktık. Burada çocuklarımız büyüyecekti.
Ben sana söz verdim. Sözümün de arkasındaydım. Ta ki
Ta ki ne? O kız gelene kadar mıydı sözün? Yazık ya. Çok yazık.
asıl sana yazık be. Ben sana burada annemin yüzüğünü verdim annemin. Hayallerimi, düşlerimi emanet ettim. Ama sana yetmemiş.
Sen bana bunu nasıl söyleyebiliyorsun? Hiç mi tanımadın beni?
Benim tanıdığım Ceylan, ben ona söylediğim zaman o herifin yanında tek dakika bile çalışmazdı. Ben o adamın üstüne yürüdüğüm zaman bana dur demezdi.
Benim tanıdığım Ömer de bana iftira atmazdı.
Ceylan.
Bu ev benim aşkımdı. Hayallerimdi. Ne kadara satacaksın bu evi? Nasıl paha biçeceksin?
Kör mü bu karanlık? Kör güneşte artık uzak dursun, uzak Yabancı eller yanıldı. Kim günahkar, kim masum? Sağır dünya sanki korur. Kim günahkar, kim masum? Son nefesimde çocukluğum. Uzak dursun uzak bu yabancı eller.
Ne haber?
Yes!
Ne oldu kızım?
Yok bir şey. Pardon, kimsiniz?
Kaydettin ya dün gece numaramı. Hemen sildin mi?
Silmişim sanırım.
Öyle kolay değil diyorsun. O zaman tekrar. Ben Yener. Hala iddialıyım. Güzelliğinin hakkını verecek makine henüz yok.
Müjgan, kime yazıyorsun sen öyle ağzın kulaklarında?
Ya yok bir şey anneciğim. Didem komik bir şey yazmış, ona güldüm ben.
Müjgan.
Anneciğim, içerideyim.
İşe mi gidiyorsun yavrum?
Evet.
Hayırlı işler olsun.
Günnur, biz bu kızın çalışmasına müsaade ettik ama iyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyorum vallahi.
Benim de içim hiç rahat değil. Ama gitme desek daha kötü olurdu.
Tabii. Acaba diyorum o çalıştığı atölyeye gitsem, kimle çalışıyor, ustabaşı kim, adamla bir konuşsam mı?
Çok iyi olur ama kızın haberi olmasın.
Yok yok. Tabii dikkat ederim.
Kızım nerede kaldın sen yine ya?
Geldim Aytun abla.
Ay kızım geç kalınacak gün mü bugün? Gerçi dünkü durumlardan sonra Feryal Hanım seni kovabilir bile. Ama ben dedim bak kendisine. Bizim kızın hiçbir suçu yok. O Ömer delirdi yine dedim.
Abla, benim daha fazla Ömer'le ilgili bir şey duyacak gücüm kalmadı.
Ceylan, odama gelir misin hemen?
Gardını al da git. Eğer odasına çağırıyorsa var ya. Oo.
Aytül abla yeter, ne olursun yeter.
Ay tamam kızım ya. Seni uyaranda da kabahat zaten. Neyse ben gideyim de Simla Hanım'la Taylan Bey'in kahvesini yapayım.
Simla Hanım burada mı?
Hı. Şurada bahçedeler. Ama bu Simla Hanım çok havalı kız ya. Yabancı artistlere benziyor. Ay nereye gidiyor bunlar ya? Da kahve yapacaktım hani ben bunlara.
Sağlık suların olsun yavrum.
Sağ ol hacı annem, hadi ben çıktım.
Dur, ateş almaya mı geldin? Gel bir konuşalım azıcık. Bak dün...
Hacı annem bak. Uzatmanın alemi yok. El alemden duyacağını benden duy istedim. Ben Ceylan için aldığım evi satıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Onu tercih etti çünkü. O adamın yanında kalmak istedi.
Tamam evladım, sakin ol biraz.
Olamıyorum hacı anne. Olamıyorum. Aklım alsa kalbim almıyor bu durum.
Bak yavrum, kızmışsın, kırılmışsın, çok belli. Ama satacağım dediğin o ev sizin sevdanız, istikbaliniz.
Bizim istikbalimiz karanlık artık hacı anne.
Şimdi bana her şeyi anlatmanı istiyorum. Dün akşam olay çıkaran nişanlın, onu çok sevdiğini hatırlıyorum.
Hala öyle.
Peki ne oldu da bu hale geldiniz? Daha önemlisi, nişanlın Taylan'dan ne istiyor?
Feryal Hanım, ben gerçekten çok çok özür dilerim. O bir şekilde Taylan Bey'in bana bir ilgisi olduğunu düşünüyor ama tamamen yanlış.
Böyle bir şey olamaz Ceylan. Hiç olamaz. Peki ne oldu? Bak hiç istemesek de biz de bu olaya dahil olduk. Özel hayatın olduğunu biliyorum. Ama öğrenmem gerek. Dün gece gördüğüm adam öfkeli de olsa seni çok seviyordu. Anlat lütfen. Aranızın bu kadar bozulmasının sebebi nedir?
Evet abi. Aynen satıyorum evi.
Koçum sen delirdin mi ha? Bak sen düşünmeden bazen çok fevri hareket ediyorsun.
Ben de söyledim Sezgin oğlum.
Tamam. Benim kararım kesin.
Peki Ceylan gelse? Satma dese?
Öyle bir şey olmaz.
Ya olursa?
Yine de evi satacak mısın?
Ömer Kars'taydı. Sonra buraya döndü. Nişanlanacağımız gece hamile bir Rus sevgilisi olduğu ortaya çıktı.
Ceylan, anlat lütfen.
Satmam. Ama boşuna hayal kurmayın. Öyle bir şey olmayacak. Ben değil, o bizden. O bu aşktan vazgeçti.